Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Devam ediyoruz. Cumhuriyet döneminde öykü ve roman konusuna devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar daha önce ele aldığımız konulara ilave olarak e, bireyin iç dünyasını esas alan eserlere göz atacağız. Önceki videolarımızda e, milli edebiyat zevk ve anlayışını ele alan yazarları incelemiştik. Arkasından toplumcu gerçekçi e, eserleri ve sanatçıları irdelemiştik. Şimdi de bireyin iç dünyasını esas alan eserler ve yazarlarımıza bakacağız değerli arkadaşlarım. Ne demek bireyin iç dünyasını esas alan? Aslında adı üzerinde zaten kişinin ruh dünyasını ya da iç dünyasını analiz eden artık bir eğilim görmekteyiz değerli arkadaşlarım. Ee, irdelediğimiz zaman da zaten yazarlarımızda, romanlarımızda veya öykülerimizde tamamen bireysel, içe dönük konuların ele alındığını, topluma yer verilmediğini ya da önceki videolarda bahsettiğim milli edebiyat zevk ve anlayışından ziyade tamamen e, ya da toplumdan ziyade tamamen kişisel anlamda eserlerin ortaya konduğunu görmekteyiz. Hadi başlayalım beraberce analizimizi görelim, irdeleyelim. Olaylardan ve insanlardan hareketle bireyin iç dünyasını anlatmışlardır. Evet, toplumda bireyin yabancılaşmasını anlatırken bunun sosyoekonomik yönünden çok bireyin ruh durumunu analiz etmeye çalışmışlardır. Yani bu dönemde Cumhuriyet yıllarında birey ne durumda, nasıl yaşamakta, nasıl öngörmekte bireysel anlamda bunları e, ortaya koymaya çalışmışlardır bu yazarlarımız. Psikolojik roman ve öyküde e, yazarın dikkati bireyin iç dönüşümlerine ve manevi olarak yeniden doğuşuna yönelmiştir. İç dönüşümler, evet. E, bu yüzden olay örgüsüne bağlı merak unsuru ikinci planda kalmış. Bireyin, altını çizelim, ruh hali ve iç çatışmaları gerçekçi psikolojik tahlillerle, tasvirlerle verilmiştir. Yani şöyle bir soru ile karşı karşıya kalabiliriz. Bireyin iç dünyasını anlatan yazarların özelliklerinden ya da eserlerin özelliklerinden biridir, değildir şeklinde arkadaşlarım. Toplumsal problemlere yer vermediklerini, tamamen bireysel ruh hali içerisinde bakış açılarını, durumlarını, psikolojilerini yazarların ortaya koyduklarını ifade etmeliyiz. Aksi takdirde gelen ifade ya da seçenekler, cümleler doğru olmayacaktır değerli arkadaşlarım. Başlayalım. Bu dönemde hangi yazarları ve eserleri konuşacağız? İlk olarak karşımızda Abdülhak Şinasi Hisar'ı görmekteyiz. Abdülhak Şinasi Hisar dediğimiz zaman değerli arkadaşlarım hemen altını çizmem gereken yazar eser çağrışımı yapan e, bilgilerimize, eserlerimize bakalım. Boğaziçi Mehtapları, Boğaziçi Yalıları anı türünde verdiği eserler. Roman olarak da özellikle çok sorulan e, romanlarımız, eserlerimiz Fahim Bey ve Biz, Çamlıca'daki Eniştemiz kafiyeli art arda gelen iki romanımızı özellikle belirtmem gerekiyor. Yine e, az da olsa Ali Nizami Bey'in Alafrangalı ve Şeyhli romanı da sorulabilmekte değerli arkadaşlarım. Evet, Abdülhak Şinasi Hisar dediğimiz zaman e, Fahim Bey ve biz Çamlıca'daki Eniştemiz adlı romanlarını özellikle belirtiyor ve devam ediyorum arkadaşlar. Çok fazla ayrıntıya girmiyoruz. Dediğimiz gibi bazı isimler vardır ki tüm yönleriyle bilmemiz gerekiyor. Tüm eserleriyle, yazar ya da sanatçı kişiliğiyle, bazı isimleri ise daha çok birkaç özellik veya eseriyle tanımamız bizim için yeterli olacaktır. Karşımızda şimdi tüm yönleriyle bilmemiz gereken çok ama çok önemli bir romancımız var ve hemen hepimizin zaten e, ortaokul ya da lise yıllarından beri duyduğu ya da kitaplarını okuduğunu düşündüğüm bir yazarımız var. Peyami Safa karşımızda. Bakalım bilgilerimize. Doğu ve Batı kültürünü. Bu önemli değerli arkadaşlarım. Doğu Batı çatışması ya da e, iki bin on altı sorusu olabilir. E, Doğu Batı tırnak içerisinde Doğu Batı sorunsalı diye de kaynaklarda yer alır. Doğu Batı karşılaştırması olarak da bunu düşünebiliriz değerli arkadaşlarım. O dönemlerde ya da o yıllarda Doğu ile Batı'nın e, karşılaştırmasını yapmıştır bu yazarımız. Madde, ruh, insan psikolojisi. Evet, altını çiziyorum. Bu cümleler çok sık sorulur Peyami Safa'da. Toplumsal değişme sonucu ortaya çıkan bunalımlar, altını çizdim yine, romanlardaki önemli konularıdır. Ee, yine altını çizmem gereken, kırmızı ile çizmem gereken Server Bedi takma adını, evet, yazınsal değeri olmadığını düşündüğü romanlarında Server Bedi takma adını kullanmıştır değerli arkadaşlarım. Ee, bunlar da bizim karşımıza gelebiliyor değerli arkadaşlar. Takma adlar tıpkı divan edebiyatında olduğu gibi özellikle bunlara da dikkat etmenizi öneriyoruz. Romanlarımıza bakalım. Peyami Safa dediğimiz zaman hemen hepimizin bildiği ya da bilmesi gereken tabii ki dokuzuncu Hariciye Koğuşu değerli arkadaşlarım. dokuzuncu Hariciye Koğuşu biliyorsunuz aynı zamanda bir otobiyografik roman değerli arkadaşlarım. Ben otobiyografik roman dediğim zaman sizler hemen zaten otobiyografinin ne olduğunu düşündünüz, buldunuz ve söylediniz. Otobiyografi elbette kişinin kendi hayatını anlattığı eserlere, yazılara biz otobiyografi diyoruz. Ee, Peyami Safa da bu eserinde kendi hayatını anlatmaktadır değerli arkadaşlarım. Ee, dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nda yine bildiğinizi düşünüyorum az çok.
Bir rahatsızlıktan, yani kemik erimesi hastalığı arkadaşlarım ya da kemik hastalığı diye de e, kaynaklarda daha çok tabii bizler soru bazlı konuşmaya çalışıyoruz arkadaşlarım ama aynı zamanda romanı da özetlemeye çalışıyoruz. Kemik erimesi hastalığı diye geçer. Sorularda bazen bunu ifade edecektir. Kimler var bu romanda? E, bu hastalıkla beraber anlatılır. Tabii ki e, Nüzhet arkadaşlarım. Burada baş kahramanımız e, aslında Peyami Safa'dır ve e, kahraman ya da isim kullanılmamıştır arkadaşlarım. Onu da söyleyelim. E, dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nda. E, yine Nüzhet bizim kahramanımız, Doktor Nüzhet değerli arkadaşlarım. Onu tedavi eden e, doktorumuz karşımıza roman kahramanı olarak sorulabiliyor. Düzeltiyorum, Nüzhet ve Doktor Ragıp değerli arkadaşlarım e, sorulabiliyor. Yine bir diğer kahramanımız da yine Nüzhet yer alıyor arkadaşlarım. Ee, devam edelim. Bir diğer önemli romanımız, her eseri önemli. Sözde Kızlar, Canan, Atilla, Mahşer, Şimşek, e, Fatih Harbiye biliyorsunuz. Bunun dizisi de çekilmişti. Daha da akılda kalan bir eseri diye düşünüyorum. Fatih Harbiye. Burada da yine e, kahramanlarını az çok dizilerden ya da kitaptan bileceğinizi umarak e, Macit, Neriman ve Şinasi arkadaşlarım bilmemiz gerekiyor. Yine Fatih, İstanbul'un Fatih ve Harbiye semtleri ile Doğu ile Batı'nın aslında e, bir kıyaslanması, e, Doğu-Batı sorunsalı demiştik ya, bununla alakalı yazmış olduğu bir önemli eseri arkadaşlarım. Ee, devam edelim. Matmazel Noralya'nın Koltuğu. Evet arkadaşlarım, her eserinin altını çizmem gerekiyor burada. Hep her eseri soruluyor arkadaşlarım. Yalnızız. Evet, yine aynı şekilde Yalnızız romanın da özeti özellikle sorulduğu için e, burada da Feriha ve Tarık'tan bahsetmem gerekiyor. E, diyeceksiniz ki haklı olarak hocam bunların hepsi akılda kalamaz ki. Çok ağır, çok hem eser hem e, özet hem kahraman. İnanın değerli arkadaşlarım, haklı serzenişinizi anlıyorum ama e, her zaman sınıflarda da ifade ettiğim gibi soru bankalarına göz attıkça, çözdükçe, e, cevabını bilmiyorsak bile okudukça ve cevabını öğrendikçe bunların akılda kaldığını göreceksiniz değerli arkadaşlarım. Yeter ki sizler konuyu dinledikten ya da okuduktan sonra e, arkasından lütfen kaynaklarınızı analiz ediniz. E, bilmiyorsak bile öğreniyoruz değerli arkadaşlarım, akılda kalıyor e, ve belli bir süreden sonra, belli bir soru sayısından sonra da zaten artık e, tamamen kodlamış oluyorsunuz. Devam edelim Peyami Safa'ya. E, Yalnızız romanını konuştuk. Biz insanlar yine aynı şekilde değerli arkadaşlarım. Burada da Rüştü bizim baş kahramanımız.
Ve Bir Tereddüdün romanı değerli arkadaşlarım. Evet, kesinlikle çok ama çok soruluyor arkadaşlarım. Burada da Vildan'ı konuşmamız, söylememiz gerekiyor. Raif Bey ile beraber değerli arkadaşlarım. Ee, dediğim gibi Peyami Safa e, tüm eserleri ve tüm yönü ile sorulabilecek bir yazarımız arkadaşlarım. Ee, yine Peyami Safa'nın Gençliğim ya da Gençliğimiz adlı romanını da ilave etmem gerekiyor. Burada verdiğimizin dışında da sorular karşımıza gelebiliyor bazen değerli arkadaşlarım. Ee, Sözde Kızlar'da az önce söylemedim. Hemen paylaşalım. Mebrure ve Nevin. Mebrure belki ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Şaşırmayın lütfen. Ve Nevin baş kahramanlarımız değerli arkadaşlarım. Yine bunu da belirtmem gerekiyor değerli arkadaşlarım. Ee, Matmazel Nuralya'nın koltuğu, evet altını çizdik. Ee, tıp öğrenimi yaparken bunalıma düşüp felsefeye yönelen bir gencin hayatı. Matmazel Nuralya'nın koltuğu, tıp öğrenimi. Genelde bu cümleyle soruluyor. Yap, görürken e, biraz kafası karışan ve felsefeye yönelen bir gencin bunalımları şeklinde de sorulduğu için değerli arkadaşlarım bilmemiz gerekiyor. Bir de yine e, Peyami Safa için söylememiz gereken e, bildiğiniz gibi Cingöz Recai dersem hemen hepiniz zaten az çok hatırlamış olacaksınız diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Neydi bu eserimizin önemi? Duyar gibiyim sesinizi. Cingöz Recai bir polisiye roman değerli arkadaşlarım. Peyami Safa'nın yazmış olduğu bir polisiye roman. Polisiye roman dediğimiz zaman değerli arkadaşlarım bir durup bir analiz, bir tekrar yapmamız gerekiyor. Polisiye roman türü roman konusunda muhakkak okudunuz, dinlediniz benden veya kaynaklardan. E, roman çok geniş bir konu. Roman türleri yine aynı şekilde ve polisiye roman da aynı şekilde. Polisiye roman dediğimiz zaman edebiyatımızda bunun ilk örneğini kim vermiştir diye sorsam hemen sizler bana ne diyeceksiniz? Polisiye romanın ilk örneği dediğimiz zaman Tanzimat döneminde yazılan Esrar-ı Cinayet tabii ki arkadaşlar. Kim yazmıştı Esrar-ı Cinayet'e? Ahmet Mithat Efendi. Birazdan yine değinmeye çalışacağım. Cumhuriyet döneminde de bakınız Peyami Safa ile, yani Cingöz Recai adlı romanı ile polisiye roman türü bir gelişim ya da ilerleme göstermekte. Bunun günümüzde de e, özellikle müdavimi ve nitelikli ürünlerini ortaya koyan yazarımız ve romancımızı da, yani Ahmet Ümit'i de birazdan e, konuşmaya, anlatmaya çalışacağız değerli arkadaşlarım.
Evet, Peyami Safa'nın tüm eserleri önemli dedik. Ee, bir de roman türüne yine küçük bir ilave yapmamız gerekiyor. Mahşer adlı bir diğer önemli romanını da belirtmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Bunu da belirtiyoruz. Peyami Safa çok önemli. Birçok defa sorulur, soruldu değerli arkadaşlarım her yönü ve her eseriyle. İlerleyelim. Peyami Safa'yı gördükten sonra bir diğer önemli isim bu dönemde bireyin iç dünyası Memduh Şevket Esendal. Memduh Şevket Esendal'a başlamadan önce bizim zaten bu ismi daha öncesinde muhakkak duymuş olmamız gerekiyor. Nereden duymuş olmamız gerekiyor arkadaşlarım? E, Memduh Şevket Esendal aynı zamanda önemli bir öykücü. Yani romancı kişiliğinin dışında önemli bir öykücü. Hatırlayalım lütfen. Edebiyatımızda iki önemli öyküden bahsetmiştik. Maupassant tarzı öykü, Çehov tarzı öykü. Özellikle bu iki öyküden bahsetmiştik. Ya da okumuş dinlemiştiniz. Edebiyatımızda Çehov tarzının, Çehov tarzı öykü denilen e, bu tarzın, bu stilin iki önemli temsilcisi vardı. Bunlardan biri Memduh Şevket Esendal idi. Diğeri de değerli arkadaşlarım, umarım hatırlamışsınızdır, Sait Faik Abası Yanık'tı. Değerli arkadaşlarım, Memduh Şevket'i zaten tanıyor ve hatırlıyor olmamız lazım. Hemen bakalım. Ee, öyküye bir yalınlık getirmiş, onu gereksiz süslemelerden kurtararak halktan kişilere ve basit görünüşlü gerçek olaylara yöneltmiştir. Evet, çok ama çok sorulan ve önemli öyküleri var. Otlakçı kesinlikle çok önemli. Mendil altında çok önemli. Hava parası, evet. Kelepir gibi hikayeleri çok sık sorulmaktadır değerli arkadaşlarım. Ee, bu arada bu kadar önemli öyküleri yazan yazarımız için şöyle de bir e, tasvir ya da tanımlama yapılmaktadır. Bunu da kırmızı ile belirtelim. E, bu yazarımız yerli Çehov olarak da anılmaktadır değerli arkadaşlarım. Memduh Şevket Esendal. E, romanlarına bakalım. Evet, Ayaşlı ve Kiracıları kesinlikle Ankara'nın Ayaş ilçesinde bir ote, bir binada bulunan e, kiracıların yaşadıkları anlatılır. Ayaşlı ve Kiracıları. E, burada bir kahramanı belirtmekte fayda görüyorum. E, Buharalı, bazen özeti sorulabiliyor. Buharalı Abdülkerim değerli arkadaşlarım.
Buharalı Abdülkerim. Miras ve Vassaf Bey romanları da yine evet önemli arkadaşlarım Memduh Şevket Esendal'da. Ee, bu şekilde Memduh Şevket Esendal'ı yani yerli Çehov'umuzu da e, görmüş, konuşmuş olduk. Öyküleri ve romanları özellikle çok sorulur diyoruz arkadaşlar. İlerleyelim. Bir diğer önemli isim, bireyin iç dünyasını anlatan e, önemli yazarlarımızdan bir diğeri de Halikarnas Balıkçısı. Halikarnas Balıkçısı hemen hepiniz az çok duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Asıl adı yazarımızın Cevat Şakir Kaba Ağaçlı. Bazen sorularda e, hayatını anlatan paragraflarda da bu isimle karşı karşıya kalabilirsiniz değerli arkadaşlarım. E, Birçok defa da sorulmuştur, çıkmış sorudur. Halikarnas Balıkçısı iki bin on altıda gelmişti değerli arkadaşlarım. Özellikle e, Halikarnas Balıkçısı'nı konuşurken yine bunu kırmızıyla belirtmek istiyorum. Bodrum önemli bir şifre kelime bizim için değerli arkadaşlarım. E, Bodrum'da yaşamış, Bodrum'u anlatmış önemli bir öykücü, romancı. E, bakalım yapıtlarında genellikle Ege ve Akdeniz kıyıları. Evet arkadaşlar, e, Ege ve Akdeniz kıyılarını anlatmıştır. E, denize bağlı. Evet, deniz burada çok önemli bir kelime. Denizle iç içe yaşamış, e, ömrünü orada geçirmiş e, Halikarnas Balıkçısı değerli arkadaşlarım. Bizim için önemli bir ayrıntı. Bakalım eserlerine. Önce romanlarına baktık. Aganta Burina, Burinata e, bize biraz zorlayıcı ve yabancı gelebilir bu kelime. Aslen e, Yunanca e, kelime arkadaşlarım. Aganta Burina Burinata karşımıza çıkmayacak ama kelime e, anlamı değerli arkadaşlarım yelkenleri tut. Hani mantığını da görelim, anlayalım anlamında. Yelkenleri tut e, anlamı değerli arkadaşlarım. Ötelerin Çocuğu her romanı soruluyor. Uluç Reis, Turgut Reis görmüş olduğunuz gibi tarihi denizcilerimizi, önemli e, denizcilerimizi anlatmıştır romanlarında ve deniz gurbetçileri önemli romanları. Yine Aganta Burina Burinata'da değerli arkadaşlarım e, denizcilikle ilgili olduğunu söylemiştik. E, yelken adı olduğunu söylemiştik değerli arkadaşlarım. E, yelkenleri tut, yelkenleri zapt et şeklinde e, denizi çok seven bir çocuğun hayatının anlatıldığını da bir kez daha belirtelim. E, bakalım öykülerine. E, çok fazla gelmiyor ama özellikle Merhaba Akdeniz adlı öyküsü, altını çizmem gereken Yaşasın Deniz. Bakın hep deniz kelimesini görüyoruz zaten. E, Gülen Ada ve Dalgıçlar şeklinde e, belirtmemiz gerekiyor değerli arkadaşlarım. Yine roman türünde e, bir ilavemiz olması gerekiyor burada. Mavi Sürgün.
Bir diğer önemli romanını da e, paylaşmış olalım değerli arkadaşlar. Halikarnas Balıkçısı, Ege ve Akdeniz Kıyıları, özellikle Aganta Burina Burinata, Bodrum, Bodrum ve Cevat Şakir Kabaağaçlı. Şimdi devam ettik. Bir diğer önemli yazarımız Tarık Buğra. Yine Peyami Safa gibi her yönü ya da her eseriyle karşımıza çıkan, sorulan ya da sorulabilecek önemli bir yazarımız. Bakalım hemen Tarık Buğra'ya. Yapıtlarını güzel bir Türkçe, akıcı ve şiirsel bir anlatımla oluşturmuş, ideal tipler çizmiştir. Önce öykülerine bir bakalım arkadaşlar. Oğlumuz, evet çok soruluyor. Yarın diye bir şey yoktur. Özellikle çok soruluyor arkadaşlarım. Romanlarından ki hemen hepsinin altını çizmem gerekecek. Siyah Kehribar, altını çiziyorum. Küçük Ağa zaten bir üçleme, Küçük Ağa Ankara'da şeklinde devam ediyor bu romanımız. Devamında görmektesiniz. İbiş'in Rüyası, Firavun İmanı, Dönemeç'te, Gençliğim Eyvah, Yağmuru Beklerken ve Osmancık adlı romanları zaten hemen hepsi arkadaşlarım istisnasız kaynaklarda, denemelerde ya da soru bankalarında, belki de gerçek sınavda sorulabilir eserlerdir değerli arkadaşlar. Küçük Ağa iki bin on altı sorusudur arkadaşlar. Karşımıza çıkar. Baş kahramanlarımız İstanbullu Hoca diye geçer. İstanbullu Hoca diye geçer. Çolak Salih değerli arkadaşlarım. Bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Özellikle belirtiyorum değerli arkadaşlarım. Tarık Buğra tüm romanları ile sorulmaktadır. Ee, Osmancık, Osmanlı adı üzerine zaten Osmanlı Devleti'nin kuruluşu. Şimdi şöyle bir çağrışım yapıyorum hemen. Ee, önceki videomuzda paylaşmıştık. Acaba hatırlıyor muyuz? Yine Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlatan bir roman vardı. Kemal'lerde konuştuk bunu. Kemal üçlemesinde. Umarım hatırlamışsınızdır. Devlet Ana'dan bahsetmiştik. Hemen bizim eserler ya da yazarlar konuşulurken değerli arkadaşlarım bu çağrışımları yapmamız lazım. Devlet Ana kimin romanıydı? Tabii ki Kemal Tahir. Yine Osmancık, Osmanlı'nın kuruluşu anlatılıyordu. Tarık Buğra romanı diyoruz arkadaşlar. Bir de e, roman türünde Yalnızların romanı şeklinde bir ilavede de bulunmamız gerekiyor. Yalnızların romanı arkadaşlarım. Bunu da bilelim, karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Evet. Tiyatrolarına girmiyorum arkadaşlarım. Daha çok roman ve öyküleri ama tiyatrolarında da e, sahibini arayan madalyon ya da madalya diye geçer kaynaklarda belirterek devam ediyoruz arkadaşlar. Zeyyat Selimoğlu e, az önce Halikarnas balıkçısını konuşurken anahtar kelimemizin e, Bodrum olduğunu söylemiştik. Zeyyat Selimoğlu'na geldiğimiz zaman da onun Karadeniz'deki versiyonu desek çok da yanlış olmayacaktır. Yani Karadeniz'i, Karadenizli balıkçıları, insanları, dertlerini, sorunlarını anlatmıştır değerli arkadaşlarım. Zeyyat Selimoğlu bu yönüyle de çok defa sorulur. Öykülerine baktığımız zaman hepsini değil değerli arkadaşlarım. Ee, daha çok karşımıza çıkabilecek Direğin Tepesinde Bir Adam adlı e, öyküsü ve Karaya Vurdu Deniz adlı öyküsünü belirtmek istiyorum. Ve tek romanı var zaten. Tutkunun Köşeleri arkadaşlar. Evet, karşımıza çıkabiliyor. Bir de Karadeniz'i anlatması yönüyle de lütfen e, unutmayalım değerli arkadaşlarım. İlerleyelim. Çok önemli bir romancı ve öykücü karşımızda Selim İleri değerli arkadaşlarım. Yine birçok eseriyle karşımıza çıkar. Bireyin iç dünyasını anlatan önemli isimlerden bir tanesi. Roman ve öykülerin yanı sıra evet senaryoları, denemeleri de var yazarımızın. Bakalım öykü türünde çok sorulan Cumartesi Yalnızlığı, Pastırma Yazı, özellikle bu ikisini altını çizmek istiyorum. Roman türünde de arkadaşlarım Her Gece Bodrum çok sorulur. Ee, özellikle bu üç eserini belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar. Bunların dışında bir de e, Bir Akşam Alacası adlı romanını belirtmemiz gerekiyor. Bir Akşam Alacası roman türünde değerli arkadaşlarım Selim İleri'nin e, bir diğer önemli eseri sorulan yine roman türünde arkadaşlarım Kırık Deniz Kabukları. Kırık Deniz Kabukları adlı romanı da arkadaşlarım sıklıkla karşımıza çıkabiliyor. Bu eserlerini de ilave etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlarım. Selim İleri öykü türündeki özellikle Pastırma Yazı, roman türünde de arkadaşlarım Her Gece Bodrum, Bir Akşam Alacası, Kırık Deniz Kabukları diyor ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu dönemin son ismine geldik. Karşımızda Samiha Ayverdi. Çok da ayrıntıya girmeyeceğiz bu isimle değerli arkadaşlarım. Özellikle Samiha Ayverdi bizim karşımıza e, İbrahim Efendi Konağı adlı romanı ile arkadaşlarım çıkacaktır. E, Samiha Ayverdi, İbrahim Efendi Konağı yapıtlarında özellikle geçmiş şimdi çatışması, evet, batılılaşmayla beraber e, değişen aile yapısı ve olumsuz etkilerini anlatmaya çalışmıştır değerli arkadaşlarım. Ee, özellikle İbrahim Efendi Konağı diyoruz. Diğerlerine çok fazla e, girmiyorum değerli arkadaşlarım. Evet, bu bölümü de bu şekilde tamamlamış oluyoruz değerli arkadaşlar. Bireyin iç dünyasını yansıtan yazarlarımızı ve onların öykü ve roman türündeki eserlerini tamamlamış oluyoruz. Soru gelebilecek önemli isimleri analiz ettik birlikte.
Bir kez daha belirtiyorum. Ee, her yazarımızın her eserini elbette ki bilmemiz mümkün değil. Özellikle çok sorulan, çok tercih edilen e, özet ya da yazar eser sorusu olarak karşımıza çıkabilecek önemli eserlerini vurgulayıp önemli yönlerini tanıtmaya çalıştık. Bu bölümü de burada tamamlamış oluyoruz arkadaşlar.